Evet arkadaşlar, bugün dokuz bir iki bin yirmi dört kar yağıyor. Çok güzel. Şu anda iki bin yirmi dört yılının ilk karını yaşıyoruz arkadaşlar. Gerçi iki bin yirmi üçte hiç kar yağmadı da. Neyse, yaşıyoruz yine de. Böyle. Göstereyim size etrafı. Şu anda yılın ilk karını yaşadığım için çok mutluyum arkadaşlar. Böyle. Etraf bu şekilde işte. Kar yağıyor. Tesla var. Daha ne istiyorsunuz amına? Hayatın en güzel kısımlarından bir tanesi. Şu anda ben burada bir insan içindeyiz. Yaparsam şu anda galiba telefonuma böyle diye ses geliyor ama yapacak bir şey yok. Hava o kadar soğuk ki ağzım uyuştu. Konuşamıyorum amına koyayım. Böyle. Şimdi demirlerde olmasaydı ne güzel gösterecektim de işte. Yapacak bir şey yok. Ananı sikeyim.